Siirt Fen Lisesi'nde yapımı tamamlanan robotik kodlama ve yazılım atölyesi düzenlenen törenle hizmete girdi. Ünlü bilim insanı El Cezeri adı verilen atölyenin açılışına Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, eşi Güney Hacı Bektaşoğlu, Milli Eğitim Müdürü Deniz Edip ile öğretmen ve öğrenciler katıldı.
Dediğimiz ne? Yani o da yine kompozit, bu plastik teflon türevi şey mi?
Sayın Valim size göstereyim.
H D plastik şeylerde onu şey yapar, kullanabiliyor.
Evet. O biraz daha gelişmiş. Mesela şu an ev yapılıyor. Özellikle Avrupa'da bazı ülkelerde yapılıyor.
Evet.
Ee, üzerinde çalışma var. Ee, önümüzdeki yıllarda biz işte oturduğumuz evleri e, büyük üç D yazıcılarla yapıldığını görebiliriz. Ama şu an şu şekilde yapılıyor.
Çeliği aynı C N C makineler var mesela.
Gibi gibi efendim.
Çeliği aynı şekilde işleyebiliyorlar mı? Daha o gelişmemiş çelik.
Eğer şey yapabilirlerse,
Yok yok işte yani C N C'nin bir ilerisi yani merak ettiğim için soruyorum.
yok efendim o yok ama şu aşamada
Aynı H D yazıcının yaptığını yapabiliyor mu?
yok, onu yapamıyor.
Yapamıyor.
Ama ileriki zamanlarda eğer e, kimya, tabii bunun içinde kimya da var.
Ee, olmazsa olmaz yani anladığım kadarıyla.
Yani efendim şu an mesela lise döneminde işte bu öğrencilerimize aslında bu beceriyi, çünkü o yaş seviyesinde bu beceriyi almaları gerekiyor. Biz bu beceriyi verdiğimizde onlar üniversitede daha güzelini yapacak.
İnşallah.
Çünkü çünkü lisede bunun altyapısını oluşturmuş olacak.
Önemli olan altyapının kafasında o altyapının oturması, zihinsel olarak onu bilmesi, o neyin üzerine, neyin üzerine yapılacağını biliyor olması.
İşte zihinsel olarak kullanması gerektiğini. Burada da akıllı ev sistemlerini
Akıllı ev sisteminin iki bin modellemesi. Bunu aynı zamanda evlerde.
Açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından Vali Hacı Bektaşoğlu ile diğer davetliler atölyeyi gezerek yapılacak çalışmalar hakkında lise müdürü İdris Yolbaş ve öğretmen ile öğrencilerden uygulamalı bazı çalışmalar hakkında bilgi aldılar. Atölyede üç D yazıcı dahil son derece modern birçok ekipman mevcut.
Akıllı ev sisteminin iki bin modellemesi. Bunu aynı zamanda evlerde.